Merhaba, ben Deştin Köyü'nden Gamze Çetinkaya. otuz yıldır bu mücadeleyi veriyoruz, çimento fabrikası yapılmasın diye. Önceki mücadelelerimizde ben yedi sekiz yaşındaydım. O zaman olumlu sonuç elde etmiştik. Bugün yine burada aynı sonucu elde etmek için toplandık. Yani ben anneannemgil de o köyde büyüdü, annemler de, biz de orada büyüdük. Biz okulumuzu oradan okuyoruz. Mesela annemgillerin ektiği tarımla, hani aldıkları ürünle orada okuyoruz. Yani o yüzden bu mücadele çok kıymetli bizim için. Hani hem geleceğimiz için hem yaşam için. Ya insanlar bunu sadece iş olarak bakıyor ama böyle değil. yedi bin yedi yüz elli bir dönüm çok büyük bir alan, ormanlık alan. Biz geçen sene tek bir ağacımız yakılmasın diye canımızı verdik, yani mücadele ettik. Ama bugün yedi bin yedi yüz elli bir dönüm alan yok edilecek. Aynı zamanda maden ocakları da açılacağı söyleniyor. Yani Muğla'yı, Ege bölgesini ya büyük bir katliam bekliyor açıkçası, sağlık açısından da ve bu uzun süreli bir süreç. Yani çoğumuz kırk yaşına varamayacak. İşe gireceksin diyorlar mesela, orada çalışabilirsin diyorlar ama ben zaten yaşayamadıktan sonra, sağlığımı kaybettikten sonra, doğamı kaybettikten sonra hiçbir önemi yok yani. Bugün burada toplandık hepimiz. Umarım güzel sonuç elde edebiliriz. Teşekkür ederim.